Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Biber turşusu yapacağım. Şöyle renkli renkli biberler buldum pazarda. Bunlardan turşu hazırlayayım istedim. Sırasıyla kırmızılardan başlayacağım. Kavanozuma atıyorum. Malzeme listesini ekranda ve aşağıda açıklamalarda görebilirsiniz. Ardından turuncuları yerleştireyim. En sona da yeşil biberlerimi yerleştiriyorum. 5-6 diş sarımsak ekliyorum. 1 yemek kaşığı tuz. Bu ölçüler 1 litre için. Benim 1,5 litre olduğu için biraz daha fazla koyuyorum. 1 yemek kaşığı tuz 1 litre için. 1 tatlı kaşığı şeker. 1 bardak sirke. Sonra sıcak suyla kavanozu dolduruyorum. Ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Kapağının tutması için bir gün bu şekilde bekletiyorum. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler. Aşağıda güzel yorumlarınızı bekliyorum.